Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Bacifest üyesi Nil. Evet, bugün karşınızda ben varım. Bugün sizinle çok güzel bir içerikle beraberim. Şöyle anlatmak isterim ki biz bir grubuz. Bu grupta şarkı çıkarıyoruz. Biz global olmaya çalışıyoruz. Global olup Manifest gibi bir grup olmak istiyoruz. Ama küçük Manifest. Şöyle gördüğünüz gibi Manifest. Ela Zeynep, ben Sueda, Nisa ise Lidya'dan yardım alarak bu işe giriştim. Şu ana kadar bir adet şarkımız var. İkinci şarkımız Kopya 1 Ocak'ta yayında. Bu grupta videoları genelde ben çekeceğim. Yani videoları yine kızlar da çekecekler ama daha çok ben çekecek gibiyim. Arkadaşlar bize yaşımızı hatta kendimizden bahsedeyim biraz. Biz 5. sınıfız. Ama maalesef bu grup bir sene ilerleyecek. Sadece bir sene olacak bu grup. Sonra belki kapatır mıyız, ne yaparız bilmiyorum ama büyük ihtimalle bir sene olacak bu grup. Aslında 2 sene de yapabiliriz fakat çok zor şartlar altında. Ayda hatta 2 ayda bir şarkı falan çıkartırız. O yüzden o bizim için zor olur. O yüzden bir yıl olacak bu grup. Ve arkadaşlar biz Blackpink'te çok seviyoruz. Manifest'i de çok seviyoruz. Blackpink'i de çok seviyoruz. İkisini eşit seviyoruz. Hatta gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Grubumuz hakkında biraz daha bilgi vereceğim. Şöyle arkadaşlar. Benim adım Nil. Lydia, Nisa, <clears throat> Zeynep Oktay ise, daha doğrusu Oktay. Bir ayda 2 şarkımız çıkacak. Ya da bir ayda 2 şarkımız çıkacak. Biz bunun arasında kararsız kaldık. Ama aynı dakika, aynı şey. Arkadaşlar biz bir ayda 2 şarkı çıkarmayı planlıyoruz. Aralık ayında bir şarkımız çıktı. Ocak ayında ise 2 şarkımız çıkacak. Arada vloglar gelecek ama arkadaşlar bu grup bir RP olduğu için, ya RP değil de aslında tanışıyoruz. Okuldan tanışıyoruz. Okul arkadaşlarımız, sınıf arkadaşlarımız. Ama evlerde birlikte çekmeyeceğiz bu videoları. Evde çekmeyeceğiz daha doğrusu. Kendi evimizde çekeceğiz. Ben o videoları birleştirip ortaya bir vlog çıkartacağım.
Grubumuzun ismi Bacifest. Biz birbirimize bacı diye hitap ettiğimiz için buradan aklımıza geldi. Bacifest yaptık grubumuzun adını. Stilistimiz şu anlık yok. Kendimiz karar veriyoruz. Dans öğretmenimiz Elif var. Yakında bir stilist bulacağız arkadaşlar. Stilistlerimiz eğer kabul ederlerse Ceylin ya da Zeynep olabilir. Ama bilmiyorum. Onu ayarlayacağız arkadaşlar. Ayarlar ayarlamaz hepinize bildireceğiz. Kızlar olarak en sevdiğimiz hayvanlar kediler. Kedileri çok seviyoruz. En sevdiğimiz hayvanlar. Hatta benim bir kedim var. Nisa'nın bir kedisi var. Fakat Elen'in bir kedisi yok. Olsun çok istiyor fakat ailesi izin vermediği için olmuyor. Ama kedileri çok seviyoruz. Okulumuzda bir iki fanımız var. Evet. Sadece 12 abonemiz var. Ve fanlarımız var arkadaşlar. Okullarda biz dans çalışıyoruz. Kendi dans buluyoruz şarkılarımıza. Böyle yani. Yakın zamanda global olmaya çalışıyoruz. Yakın zamanda global olacağız inşallah. Diğer kızlar da belki bu video gibi bir video atar. Ama pek sanmıyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.